Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte fırında çok lezzetli, nefis bir karnıyarık hazırlayacağız. Herkesin farklı bir e, tarifi vardır karnıyarıkta. Bugün e, kendi yaptığım şekilde sizler ile paylaşmak istedim. İlk önce patlıcanları hazırlamak ile işe başlıyorum. Sap kısımlarını kesip alaca soyuyorum. Çok fazla büyük olanlarından seçmedim. Kişi başı porsiyonluk hazırlamak istediğim için. Patlıcanların hepsini hazırladıktan sonra üzerlerine bol tuz serpip ovalıyorum. Acısının çıkması için bu işlemi mutlaka yapmamız gerekiyor. Tuzlu suya da basabilirsiniz. Fakat bu şekilde de aynı işlemi görüyor. Güzelce ovaladım. otuz dakika bu şekilde bekletiyorum. Bakın dibine acı suyu çıktı. Bol suda yıkayıp suyunu süzdürüyorum. Güzelce yıkayıp suyunu süzdürdüm. Şimdi fırça ile her tarafını yağlıyorum. Fırın kabım küçük geldiği için tepsiyi değiştirdim. Güzelce patlıcanların her tarafını yağladım ve tepsiye yerleştirdim. Şimdi önceden ısınmış iki yüz derece fırında patlıcanlar yumuşayıp kızarıncaya kadar pişiriyorum. Patlıcanlar kızarırken karnıyarık harcını hazırlıyorum. Patlıcan olarak altı tane patlıcan kullanmıştım. Şimdi karnıyarık harcı için bir baş sarımsak kullanıyorum. Bol sarımsaklı olduğu zaman güzel oluyor. Sarımsakları küçük doğrayıp hazırladım. Bir büyük kuru soğan kullanıyorum. Onu da yemeklik doğradım. iki tane yeşil biberi de yemeklik doğrayıp hazırlıyorum. Doğranacak malzemeleri hazırladım. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağını tavaya koyuyorum. Üzerine doğramış olduğum soğanları ekleyip kavuruyorum. Soğanlar hafif diriliğini kaybettiğinde içine üç yüz gram kıyma ilave ediyorum ve kavuruyorum. Kıyma renk değiştirip kendi suyunu toparladığında biberleri ekliyorum. Yani kıyma kendi suyunu bırakıp çekiyor. Ondan sonra biberlerini ilave edip kavurmaya devam ediyorum.
Biraz biberler ile birlikte kavurduktan sonra salçalarını ekliyorum. Salça olarak bir tatlı kaşığı domates salçası ve biber salçası karışık olarak ilave ediyorum. Rendelenmiş domates kullanıyorum bir tane, onu ekliyorum ve bir baş küçük doğramış olduğum sarımsakları ilave edip kavuruyorum. Bu aşamada tuz ve baharatlarını ekliyorum. Bunları tabii ki damak zevkinize göre miktarlarını ayarlayabilirsiniz. Fakat yarım tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber yeterli geliyor bizim için. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde bir beş dakika pişiriyorum. Bu şekilde bir beş dakika pişiriyorum. Baharatlar, domates hepsi bütünleşsin. Lezzetler birbirine karışsın. Çok güzel bir harcımız oldu. Bol sarımsak mutlaka kullanmanızı öneririm. Gerçekten çok yakışıyor. Patlıcanlar da hazır. Bakın yumuşadı ve üzerleri kızardı. Arzu ederseniz yağda kızartabilirsiniz. Fakat bu şekilde hazırlandığında da inanın çok güzel oluyor. Hiç farkı olmuyor yağda kızartmadan. Daha sağlıklı üstelik. İç kısımlarını açıp hazırlamış olduğum harç ile dolduruyorum. üç yüz gram kıyma, bakın bol bol malzemeli tam denk geldi. Şimdi üzerlerine domates ve biber yerleştiriyorum ve sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir tatlı kaşığı biber salçası kullanıyorum ve bir su bardağı su ile salçayı inceltiyorum. Hafif sulu olmasını istediğim için bir su bardağı kullandım. Su içinde hiç kalmasını istiyorsanız yarım su bardağı da yeterli gelecektir. İncelttikten sonra üzerine koydum ve tekrar iki yüz derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bakın üzerindeki biber ve domates kızardığında yemeğimiz hazır demektir. Çok lezzetli, güzel bir karnıyarık oldu. Yanında pilav, güzel bir cacık ile afiyetle yiyebileceğiniz güzel bir yemek. Söylediğim gibi herkesin farklı bir yapı tekniği vardır. Ben bol sarımsaklı olarak yapmayı seviyorum. Çünkü çok yakışıyor karnıyarığa. Ve gördüğünüz gibi çok güzel lokum gibi pişen patlıcanlar güzel bir harç ile lezzetini tamamladı. Yanında pilav gerçekten çok yakışır ve cacık harika olur. Benim tarifim ile de denemenizi öneririm.
Gerçekten güzel, nefis bir karnıyarık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone olduğunuzda lütfen bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.